يلومونني في اشتهاء الحياة وأني للذاتها أرتوي.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel hamdelellahi nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Ve eşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve rasuluh. Saçları dağınık, toz toprak içinde, bedeni zayıflıktan kemikleri görünen birisiydi. Gören ona bakmak istemez, sonra da ondan gözünü kaçırırdı. Fakat o katıldığı savaşlarda arkadaşlarıyla müştereken öldürdüklerinden başka tek başına müşriklerden 100 kişiyi öldürmüştü. Bu kahraman gözünü budaktan sakınmayan kişi ki Hazreti Ömer radıyallahu anhu onun hakkında valilerine şöyle yazmıştır. Atılganlığıyla askerleri helak edeceğinden korktuğum için onu Müslüman ordularının başına getirmenizi istemiyorum. İşte bu kişi Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hizmetinde bulunan Enes bin Malik'in kardeşi Bera bin Malik el-Ensari'dir. Bera radıyallahu anhu'nun kahramanlıkları çoktur. Bu konuda meselenin fazla uzamaması için onun hayatından bazı hikayeleri anlatmaya çalışacağım inşallah. Bu hikaye Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem vefat edip Allah'a kavuştuğu anlardan başlar. Şöyle ki Arap kabileleri akın akın bu dine girdikleri gibi Allah'ın dininden o şekilde çıkmaya başlamışlardı. Mekke, Medine ve Taif halkıyla imanları sağlam kimselerin meydana getirdiği orada buradaki birkaç gruptan başka İslam dininde kimse kalmamıştı. Ebu Bekir radıyallahu anhu bu yıkıcı ve karanlık fitne karşısında dağ gibi dimdik durdu. Muhacirlerden ve ensardan 11 ordu hazırladı. Bu orduların komutanlarına 11 sancak verdi. Dinden dönenleri doğruluk ve hak yoluna çevirmek, yoldan sapanları kılıç kuvvetiyle yola getirmek için Arabistan'ın her tarafına bu orduları gönderdi. Dinden dönenlerin en tehlikelisi ve sayıca en kalabalığı Museylemetül Kezzab'ın taraftarları olan Hanife oğullarıydı. Museylime kendi kavminden ve taraftarlarından 40.000 savaşçı toplamıştı. Bunların çoğu Müseylime'ye inandıklarından değil de sırf onu tutmak olduğu için, o tarafta o safı tutmak olduğu için yanında yer almışlardı. Bazıları şöyle diyordu: ben Museyleme'nin yalancı, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin doğru olduğuna inanıyorum. Fakat Müseylime bize Muhammed'den daha sevimlidir. Müseylime İkrime bin Ebi Cehil'in komutasında karşısına çıkan ilk Müslüman ordusunu yenmiş ve geri püskürtmüştü.
Bunun üzerine Ebu Bekir radıyallahu anh Halid bin Velid komutasında ikinci bir ordu gönderdi. Ensar ve muhacirlerin büyükleri de bu orduda yer almıştı. Bunların öncü kuvvetleri arasında da Bera bin Malik ve bir grup Müslüman vardı. İki ordu Necid'de Yemame denilen yerde karşılaştı. Az sonra Müseylime ve taraftarları ağır bastı. Müslümanlar bozguna uğradılar. Hatta Müseyleme'nin taraftarları Halid'in çadırına kadar gelip onu yıktılar. Eğer kurtarmasalardı neredeyse karısını öldüreceklerdi. İşte o anda Müslümanlar büyük bir felaketin eşiğinde olduklarını anladılar. Eğer Müseyleme'ye yenilirlerse o günden sonra bir daha İslam bayrağının asla yükselmeyeceğini ve Arabistan'da tek ve ortağı olmayan Allah'a hiç ibadet edilmeyeceğini fark ettiler. Halid askerlerine koşup onları yeniden düzene soktu. Muhacirleri Ensardan, Bedevileri diğerlerinden ayırdı. Oğullarıyla birlikte savaşan babaları bir sancak altında topladı. İki ordu arasında benzeri görülmemiş çok şiddetli bir savaş oldu. Müslümanlar olağanüstü kahramanlıklar gösterdiler. İşte Ensar'ın sancağını taşıyan Sabit bin Kays. Ölüme hazırlanıyor, kefenini giyiyor, yere çukur kazıyor. Bacaklarının yarısına kadar oraya iniyor, sancak elinde orada dikiliyor ve nihayet şehit oluyor. İşte Hazreti Ömer'in kardeşi Zeyd. O şöyle bağırmaktadır. Ey insanlar! Dövüşürken dişlerinizi sıkın. Düşmanınıza öyle vurun. İleri gidin. Ey insanlar! Vallahi bundan sonra Müseyleme yenilinceye veya ben Allah'a kavuşuncaya kadar asla konuşmayacağım. Benim öleceğim kesin artık. Bu konuşmadan sonra düşmana hücum etti ve şehit oluncaya kadar kahramanca dövüştü. İşte Ebu Huzeyfe'nin azatlı kölesi Salim. O da muhacirlerin sancağını taşıyor. Kavmi onun güçsüz kalıp dayanmamasından endişe etmektedir. Ona şöyle dediler. Düşmanın sana bir zarar vermesinden korkuyoruz. O da şöyle cevap verdi. Eğer ben sancağı taşımayacak olursam en kötü Kur'an hafızı olurum. O da Allah'ın düşmanlarına kahramanca bir saldırıda bulundu ve yaralandı. Fakat bütün bunların kahramanlıkları Bera'nınkinin yanında çok basit kalır. Harp kızıştığı sırada Halid Bera'ya dönüp onlara yardım et Bera dedi. Bera da kavmine dönüp ey Ensar topluluğu, hiçbiriniz Medine'ye dönmeyi düşünmesin. Bugünden sonra sizin Medine diye bir şehriniz yok. Ancak tek olan Allah var. Bir de cennet.
Sonra müşriklere hücum etti. Onunla birlikte Müslümanlar da hücum ettiler. Düşman saflarını yarmaya ve düşmanlarının boyunlarını vurmaya başladılar. Museylime ve taraftarları bozguna uğradılar. Bir bahçeye kaçıp sığındılar. Bu bahçe o günden sonra ölüm bahçesi ismiyle meşhur olmuştur. Çünkü o gün orada pek çok müşrik öldürülmüştür. Bu ölüm bahçesi geniş ve yüksek duvarlıydı. Müseylime ve binlerce askeri içeri girdikten sonra kapıları kapattılar ve duvarların üstüne çıktılar. İçeriden Müslümanların üzerine ok yağdırmaya başladılar. İşte böyle bir sırada Müslümanların gözünü budaktan esirgemeyen kahramanı Bera bin Malik el-Ensari ilerleyip şöyle dedi. Arkadaşlar, beni kalkanın üzerine koyun, kalkanınızı mızrakların üzerinde kaldırın. Sonra beni bahçenin içine kapıya yakın bir yere fırlatın. Ya şehit olurum ya da size kapıyı açarım. Bera bir halkanın üzerine oturdu. Bir kalkanın üzerine oturdu. Onun vücudu zayıf ve hafifti. Müslümanlar onun üzerine oturduğu kalkanın mızraklarla yükseltip binlerce kişinin bulunduğu ölüm bahçesine attılar. Bera bir yıldırım gibi onların üzerine indi. Bahçenin kapısı önünde onlarla çarpışmaya ve onların boyunlarını vurmaya başladı. 10 kişiyi öldürdükten sonra kapıyı açtı. Kendisine 80'den fazla ok ve kılıç yarası vardı. Müslümanlar da duvar ve kapılardan ölüm bahçesine girdiler. Duvarların üstlerindekilere saldırdılar. Yaklaşık olarak 20 bin kişi öldürdüler. Müseyleme'yi de yere serdiler. Elhamdülillah. Bera bin Malik tedavi edilmek için eve götürüldü. Halid bin Velid onun yaralarını iyileştirmek için bir ay orada kaldı. Allah'ın lütfuyla iyileşti. İşte böylece Bera'nın vasıtasıyla Müslümanlar büyük bir zafer kazanmış oldu. Bera ölüm bahçesinde kaçırdığı şehitliği arıyordu. En büyük idealini gerçekleştirmek, özlemi ve sevgili Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme kavuşmak hasretiyle savaştan savaşa koşuyordu. Nihayet İran şehirlerinden Tuster'in fethi sırasında İranlılar sağlam bir kaleye sığınmışlardı. Müslümanlar orayı kuşattılar. Kuşatma uzayıp İranlılar sıkıştırılınca surların tepesinden demir zincirler sarkıttılar. Zincirlerin ucunda ateşte kızdırılmış çelik kancalar takılıydı. Bu kancalar aşağıdaki Müslümanların vücutlarına yapışıp onları ya ölü ya da ölmek üzereyken yukarı çekiyordu.
Kancalardan birisi Bera'nın kardeşi Enes'e takıldı. Radıyallahu anhum. Bera onu görür görmez kalenin duvarına tırmandı. Kardeşini götüren zinciri tuttu. Kancayı onun vücudundan çıkarmaya uğraşıyordu ki bu defa eli yanıp duman tütmeye başladı. Elinin yanmasına aldırmayıp kardeşini kurtardı. Eli etsiz bir kemik haline geldikten sonra Bera yere düştü. Bu savaşta Bera şehit olmak için Allah'a dua etti. Allah Azze ve Celle onun duasını kabul etti. Yine bu savaşta şehit düştü. Rabbim bizleri onlara layık olmayı nasip etsin. Allah Bera'nın yüzünü cennette güzelleştirsin. Peygamber Efendimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin sohbetinden dolayı onun gözünü aydın eylesin. Allahümme amin, Allahümme amin.